Deprem zamanlarında deprem sonrası hikayeler vardır. Mesela 97-98 yıllarıydı herhalde İzmit'te, Gölcük'te deprem olmuştu. Deprem sonrası hikayelerden bir tanesi şuydu. Deprem oluyor. Anne baba hızlıca deprem korkusuyla bina sallanınca aşağı gidiyorlar. Sonra deprem geçiyor işte zaten bir 30 saniye 40 saniye sürüyor. Sonrasında birbirlerine bakıyorlar, çocukları evde unutmuşlar. Ölüm korkusu olduğu anda insanlar çocuklarını bile unutmuşlar. Ya eyyühennâsuttegû rabbekum. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. İnne zelzeletes saati şeyun azîm. Gerçekten kıyamet saatinin depremi müthiş bir olaydır. Yevme teravneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at ve teda'u kullu zâti hamlin hamleha ve teran nâse sukâra ve mâ hum bisukâra velâkinne azâballahi şedîd. O gün çocuğunu emziren anne dehşetinden çocuğunu unutup terk eder. Hamile olan her kadın çocuğunu düşürür. İnsanlar o gün sarhoş gibi sağa sola koşarken, burada o ifade yok da ben söylüyorum. O gün insanları sarhoş olarak görürsün. Halbuki onlar sarhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı pek çetindir. Bu kıyamet saatinin bir tasviri gibi. Ya bunu daha çok şununla kıyas edebilirsiniz. Ölüm korkusu olduğu anda insanlar çocuklarını bile unutmuşlar. O yüzden kıyamet saatinde de şöyle düşünün. Gökyüzünde ay var. Ay gelip hızlıca bir şekilde dünyaya çarptığını düşünün. Saatte 1640 kilometre hızla dönen bir dünya var. Siz bunu saatte 1640 kilometre hızla giden bir araba düşünün. Araba çok hızlı döner giderken bir tekme atsanız arabayı devirirsiniz. Ay gibi büyük bir uydunun dünyanın bu hızında giderken bir anda dünyaya çarptığını düşünün. Yani dünyanın fren yaptığını düşünün. Dünyadaki bütün dağların gökyüzüne saçıldığını görürsünüz. Denizler bir anda coşar, dalgalanmalar olur. O tsunamiler oluyor ya, onun gibi. Bir anda dünya kendisinden geçer. İşte böyle müthiş bir sarsıntı olduğunda insanların halini düşünün. Burada kıyamet anını anlatıyor. O kıyamet hengamesinde insanlar ne çocuklarını düşünürler, ne başka bir şey düşünürler. Orada hamile kadın bir anda çocuğunu düşürür. Ve çocuğunu emziren kadın bir anda ne olduğunu şaşırır, çocuğunu bırakır gider. İnsanlar bir anda sarhoş gibi olur. Ya ne oluyor bu dünyaya yani? Etrafa sağa sola bakarlar. İşte Kur'an-ı Kerim böyle bir olayı tasvir ediyor. Yani daha iyi anlaşılması için ben deprem örneğini verdim. Yoksa dünyanın öyle bir kıyametini düşünmek, insanın öyle bir hengamede kalması gerçekten çok korkunç ve ürkütücü bir hal alır. İşte Kur'an-ı Kerim uyarırken bunu söylüyor. Yani bu kıyamet gelecek. O yüzden diyor kendinize dikkat edin. Başka bir ayette de bu da ahiretteki hayatı anlatıyor. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. İşte o gün kişi kardeşinden kaçacak. Ve ümmihi ve ebih. Annesinden ve babasından da kaçacak. Ve sahibetihi ve benih.
Evlatlarından ve eşinden de kaçacak. لِكُلِّ اِمْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. O gün onlardan her birinin başından aşkın derdi ve tasası vardır. Yani kıyamette insanlar hesaba çekileceği anda öyle bir hale gelirler ki ne baba oğlu tanır, ne anne çocuğunu tanır, hiç kimse kimseyi tanımaz. Bununla alakalı kıyameti anlatan bir yerde Peygamber Efendimiz kıyametin ne kadar dehşet olacağını anlatırken diyor ki, kıyamet günü bütün insanlar anneden üryan, çıplak bir şekilde Allah'ın huzurunda bulunurlar. Allahü Teala onlarla bizzat konuşur. Hatta örnek olarak şey anlatıyor orada işte insanlar çıplak ve sünnetsiz olarak erkekler işte orada bulunurlar. Ayşe validemiz diyor ki, ey Allah'ın Resulü, insanların hepsi çıplak olunca birbirlerini görmezler mi diyor. O da diyor ki, ey Ayşe diyor, o gün öyle bir hengame olacak, öyle bir korku, dehşet olacak ki o hesap vermenin zorluğundan dolayı diyor insanlar öyle bir şey düşünmeyecek bile, akıllarına bile gelmeyecek. Dolayısıyla kıyamet günü veya hesaba çekilme günü insanın stresten terlediği, her şeyi unuttuğu, eyvah ben şimdi ne yapacağım dediği zaman Allah'tan korkmak derken hesabı vermekten korkmak, hesabı verilebilir bir hayat yaşamak anlamına geliyor. Evet, bakalım hadisler bize şimdi ne anlatacak. Şimdi buradaki hadisler arkadaşlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayetle Abdullah İbni Mesud rivayet etmiş. İlk önce normal insanın sürecinden bahsediyor. İnsan diyor anne karnında işte döllenir, zigot olur tabiri caizse, muallaka diyor orada. Sonrasında melekler ruh üflendikten sonra anne karnındaki canlının rızkını, amelini, yani ne işler yapacağını, cennete mi gidecek, cehenneme mi gidecek, hangi yerden olduğunu anlatır diyor. Şimdi bu tür şeyler anlatılınca insanlar zannediyorlar ki böyle hadisler gelince ya böyle hadisler olmaz. Baştan itibaren insan cennetlik, cehennemlik olduğunu belliyse o zaman biz niye ibadet edelim? Zaten belli. O zaman zararda olmayız gibi ifade kullanıyorlar. Buradaki problem şu. Peygamber Efendimiz buna benzer konuşmalar yaptığında kendi ashabı da buna benzer sorular sormuşlar. Birisi diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor, madem cennetlik belli, cehennemlik belli, o zaman diyor biz niye ibadet ediyoruz? Yani ben diyor yine namaz kılayım mı diyor tabiri caizse. Efendimiz de diyor ki sen vazifeni yapmaya devam et, namazını kıl. Çünkü zaten diyor bu yaptığınız şeyler sayesinde cennete ya da cehenneme gideceksiniz. Çünkü sen senin kaderinde seninle alakalı ne yazıldığını bilmiyorsun ki. Levh-i mahfuzda ne olduğunu bilmiyorsun ki. Bazı hocalar bu tür şeylere itiraz ediyorlar. Hatta enteresan bir şekilde <clears throat> bazı profesörlerden de buna benzer zıt şeyler duydum. Yani ne demek istiyorlar anlamıyorum. Allahü Teala geleceği bilmiyor mu? Bir taraftan Kur'an-ı Kerim'de Rum suresine örnek veriyorlar. İşte Allahü Teala 10 yıl sonraki olacak savaşla alakalı Allahü Teala bunu biliyordu. Diğer taraftan da Allahü Teala insanları yaratmış. Kimin cennete kimin cehenneme gideceğini levh-i mahfuzda bunu yazdığını söyleyince de itiraz ediyorlar buna benzer hadislere.
Arkadaşlar, bilmek demek, Allahü Teala'nın bir şeyi bilmesi demek, kişinin o şekilde yaşaması demek değil. O kişi öyle yaşayacağı için Allahü Teala biliyor ve levh-i mahfuzda bunu yazdırıyor. Normal şartlarda şu an hiçbirimiz kaderimizle alakalı herhangi bir şey bilmiyoruz. Levh-i mahfuzda, Allahü Teala'nın katındaki kitapta ne yazdığını bilmiyoruz. Bize düşen, siz güzel yaşayın dendiğinde bizim güzel yaşamamız ve bunun neticesinde cennet ya da cehenneme gideceğimiz. Güzel yaşarsan cennete gidersin, kötü yaşarsan cehenneme gidersin. Birisi şöyle bir şey diyemez. Ya ben zaten cennetliksem de cehennemlikse de bu belli. O zaman benim ibadet yapmama gerek yok. Bu şuna benziyor. Sene sonunda sınav yapılacak. Sınavı kimin geçip geçmeyeceğini hoca önceden tahmin etmiş. Öyle bir ilmi var, psikolog diyelim ki. Öğrenci diyor ki ya benim geçip geçmeyeceğim zaten diyor belli değil. Belli nasıl olsa diyor. O zaman diyor benim ders çalışmama gerek yok diyor. Şimdiden yatayım zaten geçip geçmeyecekler belli. İyi de senin o zaman şahsi gayretin nereye gitti? İraden nereye gitti? Seçme hürriyetin nereye gitti? Sen hürriyetinle iyi tercih etmelisin. Bunun neticesinde de cennete gideceksin. Allahü Teala zaten kuluna zulmetmez ki. Yani bunun bizim dünyada yaşamamızla, bizim irademizle yapacağımız şeylerle etkili bir örneği yok. Esas olan bizim kendi tercihlerimiz.